You make my heart beat, beat super fast.
Yine mi Nasus geldi karşımıza? Vuracağım Q'yu. Keşke aldırmasaydım. Kuluk kuluk şeyler geliyor, kusura bakmayın. Önemli bir konu var, ona bakıyorum. Ne oldu? Ne oldu aslanım? Aslanım peşimizi bırak aslanım. Küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Hah, istediğim, benim de istediğim bu. Onu aç ki. Sana ben burayı minyon kestirmeyeyim kardeş. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ve biraz deli oynayın. Yaşayarak oynayın. Daha zevkli oluyor oyun arkadaşlar. Bana niye slow attın ki şimdi kardeş? Ah, vuramadım. Ulan cayır cayır farmladı lavuk ya. Baba baba aldı orayı, aldı. Aldırtmadık. Güzel. Ama çok minyon yedi bizi ya. Slow'unu kullandı. Aa, onu almak istiyorum. Neyse, flash'ını almak istedim ben onun. Ha, güzel. O da 5 olacak birazdan. Biz yine minyon şeysiz oynuyoruz, wardsuz. Abi işte ya, ward'da oynasam ne olacak ki? Bak adam neyle geldi üstüme üstüme. Bak gördün mü? Sattık. Ne manamız var ne bir şeyimiz var.
Geri çekil. Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı.
Kesemedim. Bunu alayım. Vagonu alamadım.
Toplan.
Saldım vagonu, gidiyorum. Ultimiz var. Mundo'yu yemeyin. Mundo'yu yemeyin. Yedirmeyin abi Mundo'yu. Alo. Ama Mundo ne işin var senin?
Geri çekil. Geri çekil. Geliyorum.
Yok yani, yok. Rezalet, başka bir şey değil.
Saldırı altında.
Eysol'e bak, Eysol'e. Ay, gelirseniz keseriz bebeğim. Bebeğim. Alo. Bir şey yapacak mısınız?
Nefesini verdim.
Cine bak, içine gidiyor, kafasına sıkıyor. Aa, Cannon'ın içinden sıkma. Ay Aurelion Sol ne kötüsün.
Katledildi.
Neyse, TP almalık bir olayım yok aslında ama şunu alacağım bu arada. Normalde armor çıkarım.
Oh, takımın dedi. Değil mi? Takımın dedi. Aa eni. Yuh. Ya arkadaşlar işte bu yüzden inanın şu oyunu azıcık oynayanlar sizi rankınıza göre zaten almaz takımlara. Gidin beşlinizi bulun. En büyük tavsiyem o. Beşlinizi bulun. Geçen bir Türkiye'de takım şey yaptı. Seçmeler yaptı ve seçmelerde esas verdiği şey şuydu. Başka bir beşli bulmuş tanıdı. Bu takımların menajerlerinin genelde çok tanıdığı olur. Demiş oynayın bir izleyelim yani. Anladın mı? Böyle seçerler genelde. Oynayın bir izleyelimle döner. İyi debuff'ını yedi E'nin. Ne oldu kardeş? Ne oldu kardeş? Neyse bekle, ben seni bir daha çekeceğim üstüme, gel. Aa nasıl? Ben seni burada yalnız bırakır mıyım? Canım dostum gel buraya. Manam bitmiş. Hala üstüme hareketler. Of, Evelynn gelecek. Kokusunu aldım ben onun. Ben aldım. Hayır hayır hayır, sakın öyle bir ulti atmıyorsun Boğaç. Boğaç sakın. Çıkıyoruz. Efendi gibi çıkıyoruz buradan. TP ile geri geliyoruz buraya. 3, 2, 1, 0. Tamam, TP'yi aldın. Bunu da aldın. Bas. Bas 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 bas. Ne oldu? Kaçtın köpecik gibi. Ha, ne oldu? Ha. Yine mi bana geldin sen utanmadan? Hem utanmıyorsun hem bana mı geliyorsun sen ya? Yürü git. Ne yapacaksan yap. Çık git buradan. Kalkanım geliyor. 3, 2, 1. Gel. Gel. Kalkanım. Ha. Tam zamanında be. Oy öpücük attı. Hazal görmesin var ya, Evelynn'i banlar buraya gelip. Bunlar beni yedirtir burada ya. Ama vur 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 vur. Ha. Sal beni. Lan bizim kuleyi değecekler. Buraya gelsek ayrı bir saçmalık. Saçmalık ya. Saçmalık bir. Dediğim gibi nasıl rank kasarım diyenler otursun Jhin oynasın abi. Veya ADC yani. Jhin de önemli. Vayne oynayın. MF oynayın. Bak böyle ADC'ler geliyor takımınıza. 2-5 hiçbir şey yapamazsınız. 11-3 Vayne var orada. Nasıl canımızı yakacak var ya. Bitti oyun. Ne kadar canımızı yedi minyon ya.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar. Geliyorum. Rakip ikiledi.
Adam sırf bana tilt oldu ha.
Baron Nashor ortaya çıktı. Son nefesini verdi.
Onu yok edin be. Bak bak bak. Aurelion Sol'ümüze bak be. Muhteşem oyuncu. Şuna yapabileceğimiz hiçbir şey yok ya. Çözümüm yok, çözümüm.
Baksana bu kadar kişi üstlerindeyiz. Hala bir şekilde ona da öyle girilmez bu arada. O da alır şimdi ayağının altına bizi. Kaç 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 kaç. O nasıl kaçamadı? O nasıl? Oy. Eğri be, helal olsun. Sen ne yapıyorsun Eğri Sol? Solcum canım benim. Tamam, bunu maymun et. Maymun et ortada. Ortada maymun et. Enes. Enes o Vayne gelirse var ya. Ah böyle bir de gittin Lulu'ya gittin ha. Git artık, git çık bir şey yap. Hiç koruyamadı lane'de. Abicim gidiyorum. Artık vur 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 vur. Vur. Kennen'a bir vur. Kennen'a. Kennen'a vur. Kennen'a vurun biriniz lütfen.
Biri katledildi. Durdurulamıyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Takımından biri katledildi.
Bizim de burada çok riskli pozisyonlardayız bu arada baba. Bu kadar açıkta. Ha, dedim ya. İyi ki dedim. Bu bana tilt oldu ha. Bir şeyimi sevmiyor galiba.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel kaçtık ya. Onu tekrar o arkadaşın şarkısını açacağım bitince şey. Beklesin, ona çok güzel bir şarkım var. Bak benim üstüme niye bu kadar sinirli oynuyor bunlar? Hayır. Hayır. Nasıl öldü bu arada? Ben Vayne'e buradan saydırırım da. Bu kadar. Bu kadar. Oy beni bitirdi. Titretti beni. Hayır. Hayır hayır hayır. Minyonlar değil. Hayır. Ben bunu var ya öyle bir tokatladım ki. Artık önünü kesin şu adamın. Kesersiniz umarım. Ben saldım. Umurumda olmaz. Canım yok. Şeyim yok. Aha bizimkiler öldü. Öldü. Kaç gitsin. Ne gerek var? Değer mi? Bırakacağım Nasus'unu falan şimdi. Ölmedi mi Evelynn? Ha öldü. Lan bu kadar ya. Nasıl gidin halledin, gözünüzü seveyim. Ne oluyor orada? Orada ne oluyor? Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Dayak mı yiyorsunuz? Lan canlandırdın adamı. Ah aferin.
Ben biliyordum oradan alacağım hasarla bu olayı çözeceğimi.
Geliyorum.
Tamam, mid push'unu bir alalım da saldırırız var ona. Tek mi saldırayım?
Rakip şampiyondan uzaklaş. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ne oluyor oğlum? Satmaya mı oynuyorsunuz? Ben anlamadım ki ya. Bana flash attı. Alo. Alo.
Son nefesini verdi.
Ya niye ayrı oynuyorsunuz? Baron var orada, baron. Abi ya, Vayne var orada, sıkıştırmışım. Yengeci kesmişim, tokatlamışım orada 2 dakikada. Tutamaz ki. Tutamaz. Bak korkak korkak ya ben. Adamı orada ne güzel push atmışım, tamam mı, üstüne. Hem Lulu hem şeyi. Çekmişim, jungle'ımızın içindeler. 2 kişi. 2 kişi.